Anne, elbiselerini kontrol etti mi babamın?
Her şeyine baktım.
Saç teli falan buldun mu?
Yok.
Ruj izi?
Yok kızım yok. Yok.
Ayol boşuna mı günahını aldık adamın acaba?
Ben bakayım, ben bakacağım. Buyurun. Konuşsana kardeşim.
Ver bakayım. Bana baksana kardeşim. Evli barklı adamın evini aramaya utanmıyor musun sen? Ha?
Aferin.
Kapattı. Terbiyesiz.
Vallahi İsmet'tir yapmaz dedik ama erkek değil mi sonuçta? Hı.
Anne. Yuvan yıkılmadan bu olaya müdahale etme zamanı geldi bence. Bilmiyorum.